yirmi bir kırk beşte başlayacak mesela Fenerbahçe maçı var yirmi bir kırk beşte. Buraya gelecek olan takımların bir kere bunu birinci derecede göz önünde bulundurması lazım. Yani bu ciddi anlamda e, çok ciddi bir sıcak ve nem var orada.
Birkaç saniye tribünleri dinleyelim çünkü çok özledik. Evet değerli izleyiciler, ben spikeriniz Mustafa Göksu. Bana sorarsanız sadece Adana Demirspor taraftarı değil, spikerinden muhabirine, yorumcusuna hepimiz şu taraftarı özlemişiz.
Aslında sadece taraftar değil, bu ambiyans çok önemli Mustafa abi. Sebebi şu, bir buçuk yıllık Covid on dokuz koronavirüs sürecinde aslında çok ufak şeylerin bile çok değerli olduğunu anlayabildik bu süreçte. Ben stadyuma geldikten sonra taraftarları gördüm. Ağzım açık kaldı.
Koltuğunu öpen taraftar gördüm.
Ben <laughs> evet evet.
<laughs> Gördün mü sen onu? Evet. Yani bir buçuk yıllık hasret, insan sevgilisine öyle sarılmaz, öyle bir sarılmış değil mi koltuğuna?
Aynen öyle ki yani bu Adana seyircisi de yani maşallah var, böyle bir ateşli, böyle ben hep hani İtalya e, havası görürüm Adana'da. Yani böyle bir İtalya takımlarının havasını görürüm. Biraz ateşlik babında söylüyorum. Zaten biraz da böyle e, Livorno'yla falan maç, maç yaptılar geçtiğimiz yıllarda. O, o hava bunlarda da var yani mevcutta şu anda Şimşekler grubu olsun veya farklı. Tabii şimdi oynadıkları takım kim? Beşiktaş şampiyon ama Beşiktaş'ta da Adana Demirspor arasında ayrı bir böyle güzellik var. Taraftarlar arasında da ayrı bir bağ var. Hani bunu da ayrı bir noktaya koymak gerekiyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Tribün arkadaşlığı diye bir şey var futbol kültüründe.
Aynen öyle.
Yani sokakta, sosyal hayatta bir arada olmayan insanlar işte kombine alıp her sezon yan yana maç izliyorlar.